Organik maddelerin kimyasal sindiriminden bahsedecek olursak, öncelikle polisakkaritlerden nişastayla başlayalım. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar. Midede kimyasal sindirime dair bir şey yoktur. Hemen ardından on iki parmak bağırsağında devam eder ve ince bağırsakta karbonhidrat sindirimi tamamlanır. Nasıl gerçekleşir denirse, ağızda amilaz enzimi etkilidir. on iki parmak bağırsağında pankreastan üretilen amilaz etkili olur ve hemen ardından arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanan disakkarazlarla da monosakkaritlerin oluşumu gerçekleşir. Yani pişmiş olan nişasta ağızda tükürük bezlerinden salgılanan amilaz yani diğer adıyla pityalin sayesinde maltoz ve dekstrine dönüşür. Hemen ardından bu mideye iner. Midede kimyasal sindirim yoktur. on iki parmak bağırsağına geçer. on iki parmak bağırsağına geçen pişmemiş nişasta bu sefer pankreastan gelen amilaz yardımıyla maltoz ve dekstrine dönüşür. Maltoz ve dekstrin on iki parmak bağırsağından ince bağırsağa geçtiğinde burada maltoz maltazla, sükroz sükrazla, laktoz ise laktazla hidroliz edilir. Maltozdan iki glikoz, sükrozdan glikoz ve fruktoz, laktozdan ise glikoz ve galaktoz elde edilir. Proteinlerin sindirimi ise midede başlar ve ince bağırsakta sona erer. Yani proteinlerin ağızda kimyasal sindirimi yoktur. Proteinlerin sindiriminde mide pepsinojen ve hidroklorik asitin birleşmesiyle oluşan pepsin sayesinde on iki parmak bağırsağında pankreastan salgılanan tripsinojen ve on iki parmak bağırsağından salgılanan enterokinaz ile etkileşime geçince oluşan tripsin sayesinde ince bağırsakta ise erepsin sayesinde kimyasal sindirim gerçekleşir. Tekrar sıralayacak olursak pepsinojen arkadaşlar hidroklorik asit sayesinde aktif enzim olan pepsine dönüşür ve bu pepsin proteinleri polipeptitlere yani peptonlara parçalar. Ayrıca midede bebeklerde süt renin yardımıyla kazeine dönüşür. Oluşan kazein pepsin yardımıyla pepton ve amino asitlere dönüşür. Peptonlar yani polipeptitler on iki parmak bağırsağına geçtiğinde pankreastan salgılanan tripsinojen inaktiftir ve on iki parmak bağırsağından salgılanan enterokinazla birleşerek tripsin enzimini oluşturur. Tripsin artık aktifleşmiş halidir ve tripsin sayesinde polipeptitler dipeptitlere parçalanır. Daha sonra kıvrımlı bağırsak bölümüne geçtiğimizde yani ince bağırsakta dipeptitler arkadaşlar erepsin yani dipeptidaz Dipeptidaz yardımıyla amino asitlere dönüşür ve ardından emilim gerçekleşir. Yağların sindirimine baktığımızda ise yağların kimyasal sindirimi ağız ve midede olmaz. Yağların kimyasal sindirimi sadece ince bağırsakta gerçekleşir. Öncelikle yağ molekülleri safra ile mekanik sindirime uğrar, ardından lipaz yardımıyla yağ asidi ve gliserole ayrılır arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz şey safra kesesinden salgılanan safra yağları önce yağ parçacıklarına ayırır. Yani mekanik olarak dilimlere ayırır. Hemen ardından bu yağ parçacıkları pankreasın ürettiği on iki parmak bağırsağına salgılanan lipaz enzimi yardımıyla yağ asidi ve gliserine ya da diğer adıyla gliserole parçalanır. Ve bunların emilimi ise ince bağırsaktan lenf sistemi yardımıyla olur. Sindirim ürünlerinin ortak özelliklerine bakacak olursak, glikozit, ester, peptit bağı içermezler çünkü bu bağlar koparılmıştır. Hepsi hücre zarından geçebilecek kadar küçüktür. Hepsi yapı maddelerine dönüşür, yani tekrar eski büyük molekül haline alabilirler. Enerji kaynağı olarak kullanılabilirler. Hepsi hücre yapısına katılabilirler. Hücre zarının da yapısına katılabilirler ve temeller hariç birbirine dönüşebilirler. Emilim olayına geldiğimizde ise besinlerin emilimi kan ve lenf şeklinde iki farklı yol ile gerçekleşir arkadaşlar. Ve öncelikle bağırsak lümeninde bulunan besinler tümürler aracılığıyla ince bağırsak hücrelerinin içerisine girer. İlk bölümde kılcal kan damarları yoluyla aktarım gerçekleşir. Burada glikoz, amino asit, mineraller ve suda çözünen vitaminler villuslar tarafından emilerek kılcal kan damarlarına geçer. Buradan kapı topları aracılığıyla karaciğere taşınır. Karaciğerde zehirlerinden arındırılır. Varsa mikroorganizmalar temizlenir. Protein şeker oranı ayarlanır. Kan şekerinin dengesi sağlanır ve hemen ardından ihtiyaç duyulan kadarı karaciğer üstü topları ve alt ana toplar damar yardımıyla kalbin sağ kulakçığına taşınarak küçük dolaşımı tamamladıktan sonra tekrar ilgili yere iletilir. Lenf yoluyla taşınanlar ise yağ asidi, gliserin ve yağda çözünen vitaminlerdir. Villuslardaki lenf damarlarıyla emilir. Mukoza hücrelerine giren yağ asidi ve gliserolden tekrar trigliserit oluşturulur. Üzeri lipoproteinler ile kaplanarak suda eriyebilen şilomikronlara dönüştürülür. Şilomikronlar önce lenfe, oradan kan damarlarına geçerek kan dolaşımına katılırlar. Gliserin alkol özelliği taşıdığı için ve alkol hücre zarına zarar vereceği için doğrudan kana karışması zararlıdır. Yağ asitleri ve gliserol ince bağırsakta tekrar şilomikronu oluşturduğunda aslında bir anlamda dolaşım sistemi içerisinde homeostazinin korunması sağlanır ve safra tuzları bağırsak lümeninde kalır. Böylece safranın boşaltımı gerçekleşir.
Emilimi bir kere daha sıralayacak olursak, bağırsak lümeninde olan besinlerden glikoz, amino asit, B ve C vitamini ve tuzlar yani mineraller. Kısaca suda çözünebilen moleküller ince bağırsak epitelinden kan kılcallarına, buradan kapı toplarına geçer, kapı toplarıyla karaciğere girer. Karaciğerde depo edilmesi gerekenler depo edilir, İhtiyaç duyulan kadarı karaciğer üstü toplar damarından alt ana toplar damara dökülür ve kalbin sağ kulakçığına girer. Kalbe giriş yolu budur. Ancak yağ asidi, gliserol ve A D E K dediğimiz yağda çözünen vitaminler arkadaşlar önce lümenden bağırsak epiteline geçer. Burada dedik yağ asidi ve gliserol tekrar şilomikronu oluşturur. Şilomikron lenf kılcalları aracılığıyla lenf toplarına, buradan peke sarnıcına, göğüs kanalına ve göğüs kanalı yoluyla, dikkat edin buraya kadar hep lenfe ait, renklendirmede de öyle. Buradan arkadaşlar sol köprücük altı toplar damarından kan dolaşımına bırakılır. Sol köprücük altı toplar damarı ise daha sonra üst ana toplarla birleşir ve kalbin sağ kulakçığına dökülür. Kısaca yediğiniz bir pastadaki glikoz, amino asit, diyelim ki C vitamini ile pastanın kremasında yer alan yağ asidi gliserol ince bağırsak epitelinde birbirinden ayrıldıktan sonra tekrar kalbin sağ kulakçığında bir araya gelir.